One Vision serisinden herkese merhaba. Ben Mehmet Nakilcioğlu. Sizlere iş süreçlerinizi S A P Cloud teknolojisi ile nasıl entegre edebileceğinizden bahsedeceğim. Cloud teknolojilerini yıllardır kullanıyoruz aslında. Şimdi artık iş süreçlerine de entegre ediyoruz. Cloud ile birlikte müşterilerimiz birçok gider kaleminden de kurtulmuş oluyor. Kiralama modeliyle çalışıyor ve bakım maliyetleri sıfırlanıyor. N T T Data olarak geçtiğimiz yıl birçok cloud projesi canlıya aldık. Şu an S A P Cloud üzerinde üretim yapan müşterilerimiz de var. Dolayısıyla cloud dünyasında önümüzdeki dönemlerde de çok iş yapacağız gibi görünüyor. S A P S dört HANA Cloud'u bize beş ana başlıkta sunuyor. bir. En iyi endüstri uygulamaları. iki. Hızlı sonuç elde etme. üç. Otomatik ve sürekli güncellemeler. dört. Sürekli yenilik, yapay zeka, makine öğrenimi, robotik proses otomasyonu gibi. beş. Güvenlik, uyumluluk ve ölçeklenebilirlik. Dünya hızla değişiyor. Biz de hızlı olmalıyız. Ben hep şunu söylüyorum. Mobil cihazlarımızda uygulamaların en güncel sürümünü kullanıyoruz. Hiçbirimiz eski sürümde kalmasını istemiyoruz. S A P için de böyle düşünebiliriz. S A P'nin cloud yolculuğunda yerinizi alın ve bizim hikayelerimizi dinleyin derim. Her yeni hikayeyle bizler de gelişiyoruz. Birbirimizi geliştirmek için bu yolculuğa birlikte çıkalım. S A P Cloud hakkında daha fazla bilgi almak için bize ulaşabilirsiniz.